Split Fiction konusunda biraz farklı düşünüyoruz. Hadi ciddiye alındığında elde kalan hikayesini bir kenara atalım. Oyunun mekaniksel çeşitliliği, daha doğrusu çeşitli mekaniklerinin verdiği keyif, Hazelight'ın bir önceki iki oyununa göre çok daha zayıf bizce. Üstüne özellikle de bilim kurgu kısımlarında kendini gösteren sönük çevre dizaynı da eklenince mekanikler daha da hızlı bayıyor. Başta da dediğimiz gibi zaten hikayede mantık aramaya başladığınız an hikaye bir iskambil kulesi gibi dağılıyor. Eğer oyun It Takes Two'nun aksine hikayesini ciddiye alıyor olmasaydı bunu göz ardı etmemiz çok daha kolay olurdu. Yanlış anlamayın, oyun kötü değil. Sadece ard arda üç başyapıt veren Hazelight'tan beklentilerimiz çok yüksekti. Ve Split Fiction'ın değerlendirmelerinde bu bahsettiğimiz hususların üzerinde çok durulmadığını düşündüğümüz için özellikle gözümüze batan bu kısımlara değinmek istedik. Bizce Split Fiction ne It Takes Two'nun ne de A Way Out'ın seviyesine erişememiş. Ancak oyunun tepe kısımları seleflerine göre çok başarılı. Özellikle de son düzlük çok hoşumuza gitti. Sizler ne düşünüyorsunuz oyun hakkında? Yorumlarınızı bekliyoruz. Split Fiction konusunda biraz farklı düşünüyoruz. Hadi ciddiye alındığında elde kalan hikayesini bir kenara atalım. Oyunun mekaniksel çeşitliliği, daha doğrusu çeşitli mekaniklerinin verdiği keyif, Hazelight'ın bir önceki iki oyununa göre çok daha zayıf bizce. Üstüne özellikle de bilim kurgu kısımlarında kendini gösteren sönük çevre dizaynı da eklenince mekanikler daha da hızlı bayıyor. Başta da dediğimiz gibi zaten hikayede mantık aramaya başladığınız an hikaye bir iskambil kulesi gibi dağılıyor. Eğer oyun It Takes Two'nun aksine hikayesini ciddiye alıyor olmasaydı bunu göz ardı etmemiz çok daha kolay olurdu. Yanlış anlamayın, oyun kötü değil. Sadece ard arda üç başyapıt veren Hazelight'tan beklentilerimiz çok yüksekti. Ve Split Fiction'ın değerlendirmelerinde bu bahsettiğimiz hususların üzerinde çok durulmadığını düşündüğümüz için özellikle gözümüze batan bu kısımlara değinmek istedik. Bizce Split Fiction ne It Takes Two'nun ne de A Way Out'ın seviyesine erişememiş. Ancak oyunun tepe kısımları seleflerine göre çok başarılı. Özellikle de son düzlük çok hoşumuza gitti. Sizler ne düşünüyorsunuz oyun hakkında? Yorumlarınızı bekliyoruz.